Özellikle yaz aylarında ortaya çıkan sivrisinekler insanları neden ısırır ve bu ısırıklar neden kaşındırır hiç düşündünüz mü? O zaman size iyi seyirler. Bütün sivrisinekler sokmaz. Erkek sivrisinekler günlerini çiçeklerin nektarlarını içerek geçirir. Dişi sivrisinekler de nektar sever. Ancak çoğu sivrisinek türünde dişiler yumurtalarını bırakmadan önce kan emmelidirler. Cüsseli ve ağır hareket eden insanlar kan öğünü için iyi bir kaynaktır. Sivrisinekler biz insanları hareket ettiğimizde vücutlarımızın yaydığı ısıyla ve doğal vücut kokumuzda fark eder. Aç bir sivrisinek kulağımızın yanından geçerken duyduğumuz vızıltı, sineğin küçük kanatlarını çırpma sesidir. Bilim insanlarına göre bize uykusuz gecelerde çıldırtıcı gelen bu vızıltı, erkek sivrisinekler için oldukça tahrik edicidir. Ve çok iyi bildiğimiz gibi pek çok sivrisinek türü kan avına büyük oranda gece çıkar. Karanlık çöktükten sonra ev sahipleri genellikle uykuda olur ve üzerlerine öldürücü bir darbe inme ihtimali de çok daha azdır. Derinize yavaşça konan sivrisinek, kapıya vuran bir kişi gibi burnunun ucuyla hafifçe vurur. Sivrisineklerin burnu hortum gibi uzundur. Ardından kıllı dilini geriye katlayarak keskisiyle deriyi güzelce keser. Kan damarlarına, küçük ve kılcal damarlara ulaşmak için derinin altına inen sivrisinek kan arar. Genellikle bir dakikadan az bir zamanda bunu başarır ve ağzının pipete benzeyen bir kısmıyla kanı emerken diğeriyle tükürüğünü enjekte eder. Bu tükürük içinde yer alan özel maddeler sayesinde beslenirken kanın pıhtılaşmasını önlemiş olur. Bir sivrisinek karnı daha fazla alamayacak kadar doyduğunda kendi vücut ağırlığının en az dört katı kadar kan emmiş olur. Eğer mideniz kaldırır da kolunuzdan beslenen sineği seyredecek olursanız karın duvarından bu kanı bizzat görebilirsiniz. Bilim insanları tok bir sivrisineğin minik, kırmızı bir yılbaşı ağacı ışığı gibi göründüğünü söylerler. Tabii en güzeli kolunuza vurup sineği kaçırmanız olacaktır. Sivrisinekler tükürükleriyle yüzden fazla virüs veya paraziti yanlışlıkla size enjekte edebilir. Bir kişiden diğerine geçip durdukları için kan emerken enfeksiyon da kaparlar. En tehlikeli olanlardan biri, özellikle tropik iklimlerde olmak üzere üç yüz milyondan fazla kişinin maruz kaldığı sıtmadır. Sinek doyduğunda ağzını yaradan çeker ve uçup gider. Eğer bu ilk sivrisinek ısırığınız ise birinin yemeği olduğunuzu anlamazsınız bile.
Ancak daha önce de ısırıldıysanız vücudunuz sivrisineğin tükürüğündeki proteinlere karşı duyarlı hale gelmiş demektir. Isırık şişecek ve alerjik reaksiyon göstererek kaşınacaktır. Eğer birçok kez ısırıldıysanız vücudunuz bu proteinlere alışabilir. Örneğin sivrisinekler üzerinde çalışmaları yürüten bazı araştırmacılar o kadar çok ısırılmıştır ki çoğu zaman hassasiyetleri kaybolur ve ısırık yerleri artık kaşınmaz. Sivrisinek kanı proteinin yapı taşı olan amino asitleri için içer. Yumurta üretebilmek için çok fazla proteine ihtiyacı vardır. Kan içeren bir öğünün ardından sivrisinek yüz tane yumurta bırakabilir. Bazı sivrisinekler kan olmadan da yumurta üretebilir. Ama genellikle sayısı onu geçmez ve çoğu zaman da belki ancak bir tane yapabilir. Sıcak bir yaz akşamı sivrisinekler tarafından canlı canlı yendiğimizi hissetsek de insanlar aslında dişi sivrisineklerin en sevdiği yiyecekler değildir. İnsan kanı sivrisineklerin yumurta proteinini üretmek üzere ihtiyacı olan izolösin aminoasidinden çok az içerir. Bu yüzden tercihleri bufalo veya sıçan kanıdır. Ancak insanoğlu diğer hayvanları ve yaşam alanlarını gereği gibi koruyamadığından sivrisinekler bize bağımlı hale gelmiştir. Onlara yaşayacakları yerler ve ziyafet çekecekleri sıcak vücutlar temin ediyoruz. Bufalo değiliz ama sinekler için olmak zorunda kalıyoruz bir nevi.